Bilmece Atölyesi'ne hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kerem Aktürkoğlu hakkında 30 soruluk eğlenceli bir bilgi yarışması yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz geliyor. Kerem Aktürkoğlu hangi yıl doğdu? 1998 yılında doğdu. Kerem Aktürkoğlu'nun doğum yeri neresidir? İzmit'te doğdu, evet. Diğer sorumuza geçiyoruz. Kerem Aktürkoğlu'nun boyu kaç metredir? 173 santimetredir. Kerem Aktürkoğlu genellikle hangi mevkide oynar? Evet, genel olarak sol kanatta ileride oynamaktadır. İlk profesyonel kulübü hangisidir? Başakşehir Spor Kulübü. Kerem Aktürkoğlu şu anda hangi kulüpte forma giymektedir? Tabii ki de artık Avrupa'da Benfica'da forma giymektedir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray'a transfer olduğu yıl hangisidir? 2020 yılında transfer olmuştur. Bu biraz basit bir soru. Bildiysen eğer yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Kerem Aktürkoğlu'nu ne kadar seviyorsunuz? Yoruma çok seviyorum yazın. En çok yazan kazanır. Kaç tane bildiğinizi yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'daki forma numarası kaçtır? 17 numara. Kerem Aktürkoğlu Süper Lig'deki ilk golünü hangi takıma karşı atmıştır?
Kasımpaşa. Yorumlarda en sevdiğiniz futbolcuyu bizimle paylaşmayı unutmayın. Kerem Aktürkoğlu'nun milli takımda attığı ilk gol hangi takıma karşı? Karadağ. Doğru tahmin ettiniz mi? Yorumlarda belirtin. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla içerik için abone olmayı da unutmayın. Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray'daki ilk UEFA Şampiyonlar Ligi golünü hangi takıma karşı atmıştır? Paris Saint-Germain. Kerem Aktürkoğlu'nu ne kadar seviyorsun hemen yoruma yaz. Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray'daki ilk Türkiye Kupası golünü hangi takıma karşı atmıştır? Alanyaspor A atmıştır. Yorumlarda en sevdiğiniz futbolcuyu bizimle paylaşmayı unutmayın. Hangi futbolcuya hayransınız? Yorumlarda paylaşın. Bildiğiniz soruları teker teker yorumlara yazmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray'daki ilk Süper Lig golünü hangi takıma karşı atmıştır? Hatayspor'a atmıştır. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kerem Aktürkoğlu'nu ne kadar seviyorsunuz? Yoruma çok seviyorum yazın. En çok yazan kazanır. Harika iş çıkardın. Kaç tanesini doğru bildin? Sonuçlarını bizimle paylaşmayı unutma. Eğer eğlendiysen diğer videolarımıza göz at ve kanala abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.